Abi günümüz koşullarında insanların gündeminde ne olmalı? Ne konuşmalı?
Direkt para olmalı abi.
Ekonomi mi yani?
Ekonomi, para. Bundan başka bir şey yok bence. Şu anda şu anda bundan başka odaklanabileceğimiz bir nokta yok bence.
Konuşma. Ha? En büyük sorun ekonomi mi abi?
Bana göre en büyük sorun ekonomi abi. Ben yirmi beş yaşındayım abi. Ee, ben fabrikaya çalışıyordum. Şu anda fabrika işini bıraktım. Geldim buraya kuryelik yapıyorum. Neden yapıyorum kuryelik? Çünkü para kazandırmıyor fabrikalar. Anladın mı? Hani ortalama bir vatandaşın cebine, vatandaşı bırak, ortalama bir gencin cebine bu devirde elli binin altında bir rakam girse kötü. Anladın mı? Ne evlenebilir? Ee, hiçbir şey yapamaz ya abi. Hiçbir şey yapamaz abi.
Sosyal yaşam zaten yok.
Ben ben sporcuyum abi. Sporu bırakmak zorunda kaldım. Anladın mı? Protein alabileceğim hiçbir şey, her şey pahalı yani, anladın mı abi? Ve de bu hangi kanal abi?
Eyvallah. Burada yazıyor abi bak. Koşullarında insanlar ne konuşmalı?
Bilemiyorum vallahi, herkes dünya telaşesini, parayı, parasızlığı konuşuyor. Herhalde ekonomiden başka bir şey konuşulmuyordur.
Siz neleri konuşmak istersiniz daha çok ülkenin sorunlarıyla ilgili, kendi sorunlarınızla ilgili?
Biraz önce söylediniz ya, kendi sorunlarımla ilgili, ülkenin sorunlarıyla ilgili konuşmak isterim ama parayı konuşmak istemiyorum artık.
Ya.
Bıktık, usandık.
Eyvallah, sağ ol, teşekkür ederim. Sağ ol, teşekkür ediyorum.
Merhabalar.
Günümüz koşullarında insanlar ne konuşmalı? Neyi konuşmalı? Tek tek alayım.
Eğitim bence ilk önce eğitim konuşulmalı çünkü dilimiz bile artık çok yozlaştı. Her şey çok kötü bir yerde, düşünmüyoruz. Empatiden yoksunuz. Çıkarlarımız doğrultusunda yaşıyoruz. Kendi arkadaşlarımızı bile düşünmüyoruz. Vicdan, eğitim, bunları konuşmalıyız bence.
Eyvallah.
Konuşulacak çok şey, konuşulacak çok şey var ya.
Sizden alayım.
Kadın cinayetleri, e, hayvanlara olan şiddet vesaire. Konuşulacak çok konu var aslında.
Ya ben de bugün ne sorayım ne sorayım derken aklıma bu geldi.
Güzel çıkıyor muyuz?
Güzel.
Değil mi? Eyvallah, sağ olun.
Tamam da teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Gün. İnsanlar neleri konuşmalı?
Günümüzde ne konuşsak suç olduğu için bilemiyoruz artık ne konusunda konuşacağımızı.
Yapma be. Niye kötü?
Yani günüm
Ha, konuşmak mı kötü? Yoksa konuşulacak olan şeyler mi kötü?
ikisi de çok kötü. Yani günümüzde güzel haber alamaz olduk artık o yüzden.
Hadi ya.
Mesela ben İngilizce öğretmeniyim. Öğrencilerime günlük hani hayatlarında ne olup bittiğini sorduğumda bile güzel yanıtlar alamıyorum artık.
Eyvah.
Evet.
Kötü.
Biraz acelem var ama gitti.
Tamam.
Gideyim ben, çok teşekkür ederim.
Özür diliyorum. Koşullarında insanlar neleri konuşmalı?
Yani <laughs> Günümüz koşullarında insanlar neleri konuşmalı?
Evet, neleri konuşmalıyız abi?
Siyaset abi.
Başka abi?
Normal araç piyasası, yükselişler, enflasyon, ekonomik durumlar yani abi.
Başka?
Ekonomi, ekonomikten başka hiçbir şey konuşamıyoruz ki abi.
Çok mu var? Ya.
Yani şu anki tek derdimiz ekonomi.
Onu mu konuşuyorsunuz arkadaşlarınızla bir araya geldiğinizde?
Aynen. Aynen.
Çözüm üretebiliyor musunuz?
Nasıl üretelim abi? Baştakilerden dolayı üretemiyoruz.
Yapma ya. Eyvallah, sağ ol.
Yaşamayı
Başka abi? Dur abi.
e, yaşayacak işte. Ek- ekonomik sorunlar herkesin derdi.
Başka abi? Başka başka.
Başka ne?
Yok mu?
Başka yok.
Çok vardır da aklınıza gelmiyor.
Vardır da onları söyleyemiyor.
Eyvallah.
Günümüz koşullarında insanlar şu an işsizliği konuşmalı. Yani geçim sıkıntısını konuşmalı. Yani insanların eee, çektiği zorluklar, yani emeklinin yaşadığı problemler, yani bunları konuşmalı yani. Şu an tek de bence tek konuşulması gereken geçim sıkıntısı yani. Yani insanlar gerçekten zor durumda. Alım gücü gerçekten insanların yok. Geçen bir markete gittim. Yani insanlar normalde daha önceden kolilerle alırlardı şeyleri. Bayanın bir tanesi geldi. Vallahi çok üzüldüm. üç yumurta, yüz gram peynir, yüz gram zeytin. Neden dedim abla da böyle yapıyorsun? Dedi ki yani kardeşim diyor eskisi gibi geçim şeyimiz yok ki diyor yani ne yapabilirim? Ben sadece günümü kurtarma derdindeyim diyor yani. Ya bu şekilde yani bence en büyük sıkıntımız şu an geçim sıkıntısı. Ekonomik sıkıntılar.
Eyvallah baba, sağ ol, teşekkür ederim.
Tamam abi.
Gitme nereden takip?
Konuşmalı. Valla ülke nasıl daha iyi bir, iyi bir hale gelir onu konuşmalı bence.
Başka nasıl iyi hale gelir?
Nasıl iyi hale gelir?
Ekonomi nasıl falan, öyle mi yani?
Aynı her türlü halle ya.
Başka abi?
Sosyal hayat olsun, ekonomik hayat olsun her türlü şekilde nasıl iyi hale getirebiliriz? Çalışarak iyi hale getirebiliriz. Öyle yattığımız yerden tabii olmaz. Ya biz de Türk genci olarak çabalayacağız şu anki ne kadar çok memnun olmasak da halimizden. Bakacağız. Bu kadar diyecek.
Umutlu musun abi gelecekten?
Valla çok değilim de inşallah ileride umutlu olurum.
İnşallah. Bol şanslar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Abi günümüz koşullarında insanlar neleri konuşmalı?
Evet. Günümüz koşullarında insanlar neleri konuşmalı bilmiyorum ama neleri konuşmamalı onları biliyorum.
Onları söyle abi o zaman.
Ekonomi ve siyaset. Bu ikisini konuşmamalılar artık. Yeter.
Neden abi?
Bıktık valla. Her yerde <laughs> ekonomi, her yerde siyaset. Yeter artık. Gına geldi yani konuşmakta.
E, çözüm üretilemiyor konuşulsa da.
Çözümü tek çözüm var. Ee, benim tavsiye etmediğim bir çözüm var.
Söyle.
Ülkeden kaçmak.
Yapma be.
Gidin. Valla. Yani gidin. Bu adam gidene kadar gidin. Adam gittikten sonra gelirsiniz artık. Bakarız. Halimiz nicedir.
Evet, sağ ol, teşekkür
Abi insanlar neleri konuşmalı? İnsanlar e, bu halkın, insanların gidişini konuşmalı, ekonomiyi konuşmalı. Sonra e, Aziz Yıldırım'ın adaylığını konuşmalı. Önemli bir şey abi mesela. Aziz Yıldırım aday oldu Fenerbahçe için daha güzel şeyler olacak.
Eyvallah.
Sonra mesela ne diyebilirim?
Ülkenin gidişatı abi yani. Ülkenin gidişatı, hayat pahalı abi.
O kadar çok şey var ki aslında.
Aynen yani anlatılacak çok şey var ama işte.
Oturup böyle saatlerce konuşulabilir aslında, değil mi?
Tabii tabii abi. Aynen.
Eyvallah. Sağ ol.
Eyvallah abi.
Gitme gitme bir dakika gitme. Sağ ol. Günümüz koşullarında insanlar neleri konuşmalı abi? Tek tek alayım.
Gelecek hakkında konuşmalı bence biraz.
Tek tek alayım senden. Sen değil.
Gelecek hakkında konuşmalı bence biraz.
Başka abi?
Yani başka şu an birden sorunca böyle aklıma hiç gelmiyor.
Günümüz koşullarında insanlar neleri?
Arkadaş şey yapsın.
Sen düşün bu arada kardeşim cevap ver.
Ben düşünüyorum.
Siyaset olabilir.
Efendim?
Siyaset olabilir, gelecek olabilir, gençlik olabilir.
Başka abi?
Daha güzel bir gelecek için ne yapılabilir? Bunlar konuşulabilir. Başka da bir şey.
Peki bir araya geldiğinizde arkadaşlarınızla neler konuşuyorsunuz?
Bunları konuşuyoruz aslında yani daha daha çok gelecek kaygısı olduğu için gençlerde bunları konuşuyoruz.
Evet. Değil mi?
Evet.
Evet. Sen neler söylemek istersin?
Biz de genel olarak yani zaten bütün gün beraberiz arkadaşlar. Biz de genel olarak siyaset, ekonomi işte e, falan, genel sorunlar aslında.
Ülkenin ee...
Bu sorunlar nasıl biter?
eyvallah, aynen. Çözülür.
Sorunun şeyi ne, temel şeyi ne yani onları konuşuyoruz.
İşte ne bileyim, sen Cumhurbaşkanı olsaydın ne yapardın? Sen Ekonomi ve Maliye Bakanı olsaydın ne yapardın?
Yani
Kamuda tasarrufu ne yapardın, değil mi abi?
evet.
Yani. Günümüz koşullarında insanlar neleri konuşmalı abi?
Günümüz koşullarında ne konuşacak? Tabii ki ekonomiyi konuşması lazım.
Bir başka abi.
Ee, valla bir, iki de o bence. Ee, insanlar geçinemiyor çünkü. Gelecek kaygısı var. Gençlerin daha büyük, e, yaşlıların da. Mesela gelecek göremiyorlar. Hepimiz bunu yaşıyoruz. Yığınlar olarak tabii ki. Ama e, tabii ki zenginlere bir şey olduğu yok. Yani bu ülkede biliyorsunuz. Onlar daha çok kazanıyor. Ama ülkenin genel sorunu ekonomi, geçim, gelecek kaygısı. Şu an bunlar konuşuluyor. Ne yeriz, ne içeriz, nasıl geçiniriz? İstediklerini yapabilme gibi bir durumu yok insanların artık. O işte bir ev almak ve bunlar artık hayal oldu. Yani insanların kafasında bu şu an şunlar var veya peynir alabilir miyim, kıyma alabilir miyim?
Bir araba almak hayal.
Ee, çocuğun cebine harçlık koyabilir miyim? Ayı geçirebilir miyim? Borcumu nasıl öderim? Ee, insanlar şu an bence bunları konuşmalı. Ee, bunları konuşan bizden, halktan. Bunları konuşmuyorsa zaten tuzu kurudur e, diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Günümüz koşullarında insanlar neleri konuşmalı?
Ekonomiyi,
Başka abi?
Türk gençliğini, geleceğimizi
Başka? Evet.
yeterli.
Var daha bir sürü de hemen birden gelmiyor değil mi?
Evet.
Aynen. Sağ ol. Teşekkür. Kimdeyim? Sendeyim. Gel abi.
Sağ ol abi.
Sen bana gel.
Konuşmalı.
Evet.
Bence e, günlük hayatta insanların konuşması gerektiği en büyük konu ülke ekonomisi olduğunu düşünüyorum. Çünkü bizim bu konularda çok büyük bir sıkıntımız var, pro- problemimiz var. E, bence bunu konuşmalılar yani.
Başka neler vardır abi?
Ya eğitimi konuş onu eğitimi konuşmalılar.
Ekonomi.
Onun dışında ne konuşmalılar başka?
Ben almayayım abi.
Ben <laughs>
Çok var aslında değil mi?
Ya çok var, akla gelmiyor ama bence en büyük problemimiz ekonomi olması lazım.
Bir an soru gelince
Çünkü insanların aslında ceplerinde para yok. Herkes kredi kartlarından, borçtan, oradan buradan her ay kendilerini hani e, bu şekilde tatmin ediyorlar. E, cebine giren para sağ cebinden giriyorsa sol cebinden çıkıyor.
aynen.
Onu demek istiyorum yani.
Beraber misiniz? Hayır.
O değiliz.
Ha. Gitme bir dakika, nereden takip edeceksin?
Ekonomik sıkıntılar, israflar,
Başka abi? Kamuda tasarruf konuşulur mu abi?
tasarruf dedim ya şey zaten tasarruf, kamuda tasarruf, israf işte.
Evet. İsraf dedin. Eyvallah baba.
Araba filoları.
Eyvallah baba. Sağ ol.
Lazım vallahi tasarruf nasıl evde ya?
Ne?
Diyanete sormak. Diyanete sormak lazım.
Soralım abi, sor.
Sonra Mercedes'e Audi'ye biniyorlar abi. Bize gelince e, tabak küçült.
Sor abi. Sor niye biniyorsun diye sor abi.
Porsiyon küçültün abi diyor. E ben zaten ne yiyorum ki, neyi küçülteceğim?
Diyorsun.
Yani bana bir lira on yedi bin lira, on bin lira kira, yedi bin lira ben götüme don alamıyorum abi, affedersin. Olmaz.
Ayıp.
Böyle yani.
Eyvallah. Sağ ol. Teşekkürler. Günümüz koşullarında insanlar neleri konuşmalı abi?
Günümüz koşullarında insanlar bence mutluluğunu konuşmaları gerektiğini düşünüyorum.
Mutluluğu yakalarsa, yakalamak için mi konuşmalı abi? Nasıl yani? Mutluluk öyle kolay da yakalanmıyor mu zamanda ya?
Yani şimdi gü- günümüzdeki pek çok insanı sorsanız ne kadar mutlu olduklarını ya da mutsuz olduklarını fark edebilirsiniz.
Değil mi?
Yani altta yatan sebepleri fark etmeliler bence.
Eyvallah. Yani e, insanların mutsuzluğunu ve mutluluğunu ne, nelere bağlıyorsun?
O kişilerin kendi motivasyonuna göre değişebilen bir şeydir. Yani kişinin kendi hayatındaki doyumunu sağlayan faktörler vardır. Ha bu faktörleri sağlayamıyorsa kişi mutsuz olur zaten. Ha bu kişi için belki ekonomiktir, belki de çok sevdiği bir anıdır, sosyalliktir ya da o kişiden kişiye çok değişebilen bir şey.
Sosyaldir belki. Değil mi? Eyvallah. Sağ ol. Çok teşekkür ederiz.